Hanımlar, beyler, günün üçüncü yarışmacısıyla beraberiz. Murat Bey tekrar hoş geldiniz.
Hoş gördük.
Neler yapıyorsunuz?
Evliyim, 3 çocuk babasıyım.
Allah bağışlasın.
1975 İstanbul doğumluyum. Gayrimenkul danışmanı olarak çalışıyorum.
İş dışında ne yapıyorsunuz?
Satranç oynamayı severim.
Aa,
Bilardo oynamayı severim.
güzel.
Gençliğimizden kalan alışkanlıklar.
İyi oynar mısınız bilardo?
Fena değilim.
Satrancı?
Satrançta da iyiyiz diyelim.
Çok güzel. Peki.
Bu şekilde. Kitap okumayı seviyorum.
Çok güzel.
Karadenizliyim. Karadeniz'e fırsat buldukça gitmeyi seviyorum.
Nerelisiniz? Karadeniz'de?
Aslen Batum göçmeniyiz biz.
Ha. Nereye göçmüşsünüz?
Samsun'a gelmişler ailem.
Samsun'a kadar gelmişsiniz.
Evet, biz de İstanbul'da doğduk, büyüdük. Bu şekilde.
Çok güzel. Peki, kelimelerle aranız nasıl?
Fena değil.
Fena değil. O da fena değil.
Fena değil. Gelişine.
<laughs> Gelişine, hadi hayırlısı.
<laughs> Okuyacağız.
Yalnız mı geldiniz?
Eyvallah. Ailemle geldim. Eşim ve çocuklarımla geldim.
Ailenizle geldiniz. Neredeler eşiniz ve çocuk?
Hemen şu arka tarafta.
Siz misiniz? Hepiniz mi?
Bir tane de eksik.
Bir tane de eksik.
Evet.
Nerede eksik olan?
Kızım hemşire, gelemedi o. Ona da eyvallah.
Ha, çalışıyor. Aa, anladım.
Çalışıyor kendisi.
Harika.
Eyvallah.
Şimdi selam göndermek istediğimiz kimse var mı?
Tabii buraya gelemeyen en başta kızım Esma'ya, evlatlarım, diğer damatlara biz evlat diyoruz.
Hı. Evet. Ha.
Tugay ve Baki'ye, bacanaklarıma, beni seven herkese muhabbetlerimi gönderiyorum.
Harikulade. Biz de çok selam gönderiyoruz bahsi geçen herkese. Şimdi Murat Bey, 21 harfimiz var ve 7700 puanı geçeceğiz.
Tamam.
Yani yüksekçe bir puan aslında, çok düşük sayılmaz ama 21 harf bize çok yardımcı olacaktır diye düşünüyorum. Başlayalım mı?
Başlayalım.
Başlayalım. Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Bisikletin oturulacak yeri.
Sele.
Sele doğru cevap. 4 harfli yine istediğimiz cevap ve bir sıfat istiyoruz bu sefer, görelim. Kızgınlık, öfke ve hoşnutsuzluğu ifade eden yüz biçimi.
Harf alayım.
Aldık bir tane. S. Çok basit düşünün Murat Bey.
Asık.
Ne?
Asık.
Asık doğru cevap. 5 harflerdeyiz artık. Farsça kökenli bir cevap istiyoruz. Tek kelime görelim. Burundaki kemik çıkıntısı.
Harf alayım.
Aldık bir tane. K.
Harf alayım.
A, tamam alalım. E. Şey. Heh.
Kemer.
Kemer doğru cevap. 5 harfli yine istediğimiz cevap Japonca kökenliymiş. Hayırlara vesile olsun. Bakalım. Genellikle plastikten yapılmış bir terlik türü mü?
Harf alayım.
Aldık. O.
Geliyor aklıma.
Evet.
Harf alayım.
Bir tane daha aldık. Var ki alıyoruz. Y.
Harf alayım.
Aldık. O.
Folyo nedir bu ya?
Yok efendim.
Harf alayım bir tane daha.
Aldık bir tane daha.
Allah Allah.
K.
Tokyo.
Tokyo doğru cevap. Altı harflerdeyiz efendim. İngilizce kökenli bir sözcük soruyoruz yine. Yine derken ilk defa da soruyor olabiliriz. Bakalım ne sormuşuz. Kendi kendine nefes alamadığı için solunum desteğine bağlanmış hasta.
Harf alayım.
Tabii. Pandemi zamanı çok duyuyorduk.
Harf alayım.
Nokta nokta edilme.
Entübe.
Entübe doğru cevap. Yine altı harfli istediğimiz cevap bitki biliminden geliyor. Farsça kökenli bitkilerle aranız nasıl?
Fena değil.
Fena değil.
Fena değil.
Göreceğiz. Bakalım soru neymiş? Bahar aylarında beyaz ve sarı renklerde açan soğanlı bir ılıman iklim bitkisi.
Alman iklimi. Harf alayım.
Tabii. Çok güzel kokar.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha aldık. Bunu böyle tomurcukken bulsanız çok güzel olur.
Nergis.
Nergis doğru cevap. 7 harflerdeyiz. Arapça kökenli ve hukuktan geliyor. Buyursunlar. Türkçe kökenli yargı evi sözcüğünün Arapça kökenli eş anlamlısı.
Mahkeme.
Ne?
Mahkeme.
Mahkeme doğru cevap. Mahkeme doğru cevabıyla yarışmanın tam ortasına geldik. 2600 puanımız var. Emniyetli gidiyoruz. Biraz fazla harf kullandık. Ama olsun 10 harfimiz daha var kullanmak istersek. 2 dakika 19 saniyede süremiz var. Sürede de fena durumda değiliz. Tamam. İnşallah böyle devam eder. Efendim 7 harfli yine istediğimiz cevap sizin de şansınız gerçekten Murat Bey. İtalyanca kökenliymiş bu sözcük. Gelsin bakalım. Bakın ne geldi Murat Bey'e soru. Yünlü kumaş kaplı bir masa üzerinde fil dişi toplar ve ıstakayla oynanan bir oyun.
Bilardo.
Bilardo doğru cevap. 8 harflerdeyiz. 2 kelimeden oluşuyor istediğimiz cevap. Görelim. Üzüntüyle veya özlemle derin derin soluk almak.
İç çekmek.
Ne?
İç çekmek.
İç çekmek doğru cevap. 8 harfli yine istediğimiz cevap. İkinci kelime bir eddat. İki kelimeden oluşuyor. Buyursunlar. Küçük fakat kullanışlı ve şirin evler için kullanılan bir benzetme sözü.
Kutu gibi.
Efendim?
Kutu gibi. Kutu gibi.
Kutu gibi doğru cevap.
9 harflilerdeyiz artık. Tek kelime ve mastarla bitiyor istediğimiz cevap. Görelim soruyu. Halk ağzında vücut yapmak anlamına gelen bir tabir. Tek kelime.
Harf alayım.
Aldık bir tane. S.
Kaslanmak. Kaslanmak. Harf alayım.
Aldık bir tane daha.
Kaslanmak.
Kaslanmak doğru cevap. Gitti de nereden verdiğini harfi. İnanılır gibi değil. Efendim 9 harfli yine istediğimiz cevap. Yapım eki almış, Arapça kökenliymiş, öyleymiş de böyleymiş. Bakalım sorusuna. Taklit ve canlandırmadan yararlanan, izleyiciyi eğlendirme amaçlı yapılan geleneksel Türk gösteri sanatı.
Harf alayım.
Aldık bir tane. D.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. H.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. D.
Meddahlık. Meddahlık. Meddahlık.
Meddahlık doğru cevap. 10 harflilerdeyiz. Tek kelime mastarla bitiyor. Görelim. İpe halka şekli vererek düğüm atmak.
Harf alayım.
Buyursunlar. E.
Harf alayım.
İ.
İğnelemek.
Değil.
Harf alayım.
Aldık. K.
İlmeklemek. İlmeklemek.
İlmeklemek doğru cevap. Son soru Fransızca kökenli yapım eki almış. Gelsin bakalım ne sormuşuz. Duygu karmaşası içinde olan anlamına gelen Fransızca kökenli bir sıfat.
Harf alayım.
Aldık. Alamazsınız artık.
Depre.
Hayır. Duygu karmaşası içinde olan böyle şey gibi değil, öyle depresyon gibi değil. Böyle bir ne bileyim böyle anlamıyor bir şeyi, böyle bir yerden sürekli alınganlık gösteriyor. Hani ne kadar nokta nokta bir insan deriz yani.
Depresif geliyor aklıma.
Yok.
Başka.
Böyle bir karmaşık bir şey. Yani karmaşık bir yapı gibi düşünün. Ne deriz ona? Karmaşık olunca.
Başka.
Mesela ben çok kısa olsam mesela boyumla ilgili ciddi bir sıkıntı yaşarım gibi düşünün. Çok da kötü örnek verdim. Allah kahretmesin beni. Böyle o şeyim olur. Bu işte boyla ilgili böyle bir duygu karmaşam olur. Ya da çok zayıfım, kilo almak isterim ama zayıflığımla ilgili böyle duygu karmaşam olur.
Kilo nokta nokta şeyi işte boy nokta nokta şey gibi.
Hiç gelmiyor aklıma.
Murat Bey öyle de iyi verdim ki ipucu. Kompleksli
Hayır.
kısmet. Gerçekten kısmet. Yani burada son soruda olacak iş değil.
Evet, harfi almamam da hata oldu. İkinci harfi.
Aynen üst üste alsaydınız ben elim yakındı zaten.
Evet.
45'e geldiğinde yapıştıracaktım butona.
Evet.
Ama 45'te almaya karar verince mahvolduk.
Evet.
6000 puan aldık.
Tamam.
Bu işin en iyi ikincisi var, bilmem nesi var. Bakacağız Murat Bey.
Hayırlısı.
Harika yarıştınız son soruya kadar.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
Ayaklarınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
Hanımlar, beyler, Murat Bey alkışlarla yerine uğurluyoruz ve dördüncü yarışmacımız geliyor.